Daha önce Shorts olarak yayınladığım Shorts videosunda N P C modunu biliyorsun, ancak bu N P C modu sadece Shorts'ta gösterdiğim kadar kapsamsız değil. Bu videoda detaylarına ineceğimiz için bence bu videoyu izlemeni tavsiye ederim kesinlikle. İlk önce envanterden başlarsak burada modun sunmuş olduğu birçok farklı N P C'nin yumurtasının bulunduğunu ve her birinin de farklı bir karakteri ifade ettiğini görmeye başlarsınız. Shorts videosunda beraber hazırladığımız bir N P C'yi biliyorsunuz. Zaten şu anda sağ tarafta Shorts videosu da çıktı. Düzenle dediğimizde artık ona bir isim veya da farklı bir görünüm kazandırabiliriz. Tamamen köylü N P C kategorisinde ismi O D K. Ben buraya istediğim ismi böyle G G G yazdınız. N P C'ye her geldiğinizde ve farenizi veya da imlecinizi getirdiğinizde biz buna ek olarak ne yapmıştık? Tabii ki bir görünüm kazandırmamıştık o videoda. Sağ tarafa kaydırdığımda ve devam ettiğimde birçok farklı görünümü sunduğunu görürsünüz. Bunun için de buraya bir isim yazmanız veya da bir sunucu mu yaptınız? İşte bla bla, ben buyum, ben şuyum, neyse. Ondan sonra da tuş ekleme kısmı. İşte burada da gösterdiğimiz Shorts videosunda takip etme özelliğinden bahsedeceğim. Bundan önce de tabii ki bu videoda bir hedefimiz olsun. yüz elliden fazla beğeni bence bu sefer yapabilirsiniz. Şimdi bunu gösteriyorum o zaman. Bakın şimdi bunun için yapmamız gereken şey bizim gelişmiş ayarlara gelmek olacaktır. İki tane komut kullanıyoruz. Burada ilk başta fonksiyon follow yazıp da düğme modunu açtıktan sonra isimlendirirseniz veya durması için de komut ekle kısmından fonksiyon stop yazdıktan sonra da yine düğme modundan bir isim vermeniz gerekiyor. Bunların ne işe yaradığını az sonra zaten göreceksiniz. Tabii ki o özellikle sadece bu N P C'yi sunmaması. Tamam, bunlar takip ediyor. Tekrar yumurtalara gidin ve mesela bundan alın bir tane. Koyun herhangi bir yere ve düzenle değil. Mesela bu N P C'nin de canları ele aldığını görürsünüz. Ya da Creeper, ama bunun bir farkı bu güneşte yanmıyor. Burada isim verebilirsiniz ya da bir komut sağlayabilirsiniz. Bir demir golem bile işlerinde bulabilirsiniz. Ya da konuşmasını sağlayın ya da bunların detaylarını zaten az sonra vereceğim. Ancak bunun için de videoyu beğenmeyi ve şu anda da abone olabilirsin bence. Çünkü bu kanalda beğenebileceğin üç yüzden fazla mod var. Hemen sağ tarafta yüz elli beğeniden sonra daha iyi videolar ve daha iyi modlar gelecek ama yüz elli olması lazım. Ya da hayvan N P C'si mi istiyorsunuz? Dünyanız çok mu boş gözüküyor? İşte bu tam size göre. Çünkü insanları şehrimizde kullanabiliriz. Hayvanları ise şehrimizde yine hayvanat bahçelerinde kullanabiliriz. Bunu koyun. Mesela bir kurt ve onu düzenleyin. İsterseniz bir koyun veya bir at ya da şöyle bir kaplancık yapın. Kaplancık <laughs> ya da bunların işlerinden yarasa da yapabilirim. Uçabiliyor kendisi de. Şimdi takip etme kısmından sizlere bahsedeyim isterseniz. Zaten burada Shorts'ta videoda hazırladığımız bir N P C köylümüz vardı. Beni şu anda takip edebildiğini zaten görüyorsunuz. Eğer çok uzağa gidersem ya beni kaybedebilir. Şu anda buna işlemcisi pek yetmedi gibi gözüküyor. Neyse. Bunu da zaten burada sağladığımızı göstermiştim. Gelişmiş ayarlarda iki tane komut kullandık burada gördüğünüz gibi. Şimdi düşünelim ki siz hayatta kalma modundasınız ve az önce bahsettiğimiz şeyler de burada geçerli hale geliyor. Çünkü sunucu tanımı yapmak için burada diyalog kurdurtmuştuk bunlara. İşte mesela konuş dedim ben burada. Eklediğim takip et, takip etme komutlarını görebiliyorum. Onları etkinleştirmek için de tıklıyorum. Sonrasında mesela burada yazdığı bir düzenlenmiş diyalog varsa mesela takip etmesini istemiyorsam da eklediğimiz düğme modundaki ve kafasına göre dolaşmaya başlar. Bu arada yok etme kısmında tamamen bir kılıç kullanmanız da yetersiz kalabilir. Tamamen bu komutu yazın ve sonrasında ilerleyin.
Evet, bunu beklemiyordum. Neyse, dediğim gibi zaten daha iyi modlar gelecek ama yüz elliden fazla beğeni rekorunu bence artık kırmamız gerekiyor. Yapabileceğini düşünüyorum. Ayrıca üç yüzden fazla mod olduğunu az önce söylemiştim. Diğer N P C modları da şu anda hem de sağ tarafta çıktı. Bu modu da beğendiğin özelliklerini ve beğenmediğin tüm özellikleri videonun altında da bekliyorum. Bol bol yorumlarınıza kalp atıyorum çünkü. Yorumlara kesinlikle gel. O zaman diğer modlara kadar tekrar burada olacağım. Kanalımdaki diğer modları izleyebilirsin.